Geliyorum.
Tamamdır.
Orospunun oğulları taciz ediyorlar beni, yardım.
Çözün beni.
Oh yeah. Oh yeah.
Ne oldu?
Sen de önden kral, sen de önden.
bana da sal. Çekil çekil çekil.
Önümden çık Brian. Brian önümden çık.
Anan amına uçtum kral.
Öldün mü Geliyorum aşağı.
Hadi, hadi kardeşim.
Dur.
Amına kodumun eşeği.
Ha, sağ olasın.
Bana mı göster?
Benim banda kamu yedim ben kral. 65 kamu.
Harbi mi diyor?
Bizim Brian Mozart mı lan bu?
Ha, sen kimsin ama?
Brian sen polissin amına.
Ha.
Ya memurum iyi misiniz deyip indik burada hepsini. Ondan sonra aldık.
Al sana makas kral. Kaç kamu, kaç kamu, kaç kamu?
Bir dakika,
kaç kamu, kaç kamu, kaç kamu, kaç kamu?
Bir dakika, kaç kamu?
İnmiyorum amına koyayım. Gel de yakala.
B planımız ne hocam peki?
B planımız yok. Highway teğmeniyim ben, highway teğmeniyim. Kral highway teğmeniyim ben. Sal sal highway teğmeniyim. Harbi highway teğmeniyim.
Sen süredir ben de bir şeyler düşüneyim. Orospunun oğlu.
Kaçacak yerimiz var memurum. Her zaman kaçacak yer vardır. Nereden kaçacak? Memurum yapmam gerekiyor. Ailem için memurum, memurum yapma, memurum, memurum, memurum. Teaser atma, hayır. Memurum ben gidiyorum. Memurum duramam, memurum çocuklarım var. Memurum evde aç. Memurum, memurum. Kaç? 18 öldü.
Brian atlayacağız, hazır mısın?
Tamam.
Hazır mısın?
Ölüyoruz, ölürüz, ölürüz. Hayır, ölüyoruz.
Kanka dışarıdan birisi gelecek amına koyayım, yapmayın.
Duvara yaslanın.
Duvarıma yaslanayım. Yaslandım.
Elinizi kaldırın beyefendi.
Ha, pardon tamam.
Mert siken yok mu?
Ananı sikeyim.
Ananı
Yok kanka bu adamı ben vallahi söveceğim artık ya.
Şu kadını bırakalım var ya, anneni öyle bir söveceğim ki Pedro var ya bak.
A few moments later.
Görüşürüz Teğmenim.
Orospu çocuğu Pedro, senin ananı doğuranlarını sikeyim. Anasını
siktir git sen amına koyayım çocuklar amına koyayım.
Kolay gelsin memurum. Kaskınızı takmamışsınız.
Efendim şu an
Salak salak birbirini sikenlerin anasını gebertiyor. Ya ondan siktir git bak amına koyayım ya.
Ya senin valla kafana kopartırım ha.
Termit bombası tamam.
Aynen.
Şey atsana, ERP atsana kanka.
Beyefendi.
Ooo.
Ha. Alo. Hoparlördesin ha.
Megafon açtım, megafon. Sağır oldum ama.
Dal dal dal. Dal indirin.
Bu ne amına koyayım? PD içtiması mı alıyor?
Sen nasıl konuş? Ananı sikim ne oldu benim? Sal, sal, sal lan. Expo sal, sal, sal. Araç gitti bizim burada. Ne yapıyor oğlum, bize sıkıyor o. Niye sıkıyor?
Onlarda da başlamadık. Şu an kimleri vuruyoruz oğlum?
Ya kral.
Ananı sikeyim. Öldüm ananı sikeyim.
Ya bırak abi, sen şaka mısın ya?
Ananı sikeyim.
Sen nereden çıktın oğlum?
Ananı sikeyim.
Oğlum boş bir şey ya. Bırak. Anan doğuranlarını
Ananı sikeyim.
Oğlum. Yürü git lan.
Orospu çocuğun tipe baksana kral ya.
Kallana Selma, kallana.
Geceler kara tren, geceler.
Gencecik çocuğa nasıl kıydın? Evladım iyi misin? Evladım hemen ambulans çağıracağım.
Adam demez mi?
Gel arabaya bak, benzin al bak. Çıldırtma atanı bak.
Kanka biraz patladı galiba.
Arkadaşlar ben 6 F4'ümü atıyorum.
Kanka iyi misin?